Hikmet Pırıltıları. Bedenin efendisi kim? İnsan bazı vesilelerle bedenindeki bir uzvunu diğeriyle temas ettirmektedir. Mesela konuşurken dudaklarını birbirine dokundurmakta, pişmanlık halinde başını yumruklamakta veya üzüntüsünden dizini dövmektedir. Bütün bu uzuvların maddi oldukları ve yaptıkları işlerden bizatihi haberdar olmadıkları nazara alındığında bunları birbiriyle temas ettiren birisinin olması lazım geldiği bedaheten anlaşılır. İşte bu teması temin eden zat insan ruhudur. Diğer taraftan aynanın karşısına geçen bir kimse mesela saçlarım biraz daha siyah olsaydı veya boyum biraz daha uzun olsaydı gibi temennilerde bulunurken kendi bedeni hakkında yerli veya yersiz bir takım mütalalar serdetmektedir. Aynada görülen suret o adamın bedenine ait olduğuna göre o beden hakkında fikir yürüten kimdir? İşte o fikir yürüten zat yine insan ruhudur. Aynı şekilde rüyasında bir başka şehre giden ve oradaki akrabalarıyla sohbet eden bir kimsenin bedeni yatakta ve gözleri kapalı olduğuna göre bu seyyah kimdir diye bir sual de hatıra gelecektir. İşte o seyyah zat da yine insan ruhudur. Bu noktada bir hususun ayrıca izahı lazım gelmektedir. Şöyle ki, rüyadaki insanın ruhu bir başka şehre gitmekle beraber o ruh bedenden de ayrılmamaktadır. Zira ruhun bedenden ayrılması halinde o kimsenin de ölmesi lazım gelecektir. Rüyadaki bu gitme fiilinin mahiyeti bilinmemekle beraber onun cüz'i bir misalini güneşte görmemiz mümkün olmaktadır. Maddi nurani olan güneş, küre-i arzdaki herhangi bir aynada tecelli ettiğinde o ayna ile bir nevi musahabe de bulunduğu halde kendi yerinden ayrılmadığı gibi ruh da bedenden ayrılmamakla beraber alem misalin bazı tabakatında gezebilmekte ve sohbet edebilmektedir.